Hazır mı öteki VTR? Evet. Çocuk kitaplarına böyle bazı kitaplara yasak gelmesi üzerine biz de olabilir. Kitapları iyi incelemek lazım. İçinde ne var ne yok bilmiyoruz çünkü. Belki de yasaklanması gerek bazı kitapların. Onun için de yasaklanması gereken kitapları biz de bulduk. Onları biz size gösterelim. Buyurun.
Sevgili izleyiciler, bugün İstanbul'da gene enteresan bir olay yaşandı. Son zamanlarda yaşanan enteresan olaylar durdurak bilmiyor. Piyasaya çocukların ahlakına uygun olmayan masallar süren bir şebeke yakalandı. Aralarında Şeker Portakalı bulunan enteresan şeyler var. Yanımızda masallara karşı savaş açan Mahir Yollu var. Mahir Bey. Evet Mahir Bey, bu süreç nasıl başladı? Ahlaksızlığı nasıl keşfettiniz?
Ya ben ilk defa çocuğumun elinde göstermeye de utanıyorum. Şeker Portakalı kitabını görmemle başladı. Şöyle bir açıp okuyayım dedim, kanım dondu ya. Vallahi kanım dondu ya. Böyle sapıkça, böyle edepsiz, rezalet bir şey olmaz ya. Vallahi zaten portakaldan da ne kastedildiği belli.
Ne kastediliyor?
Tamam şimdi bırakın, bizim için tek gerçek Pepe. Benim çocuklarımı korumam lazım. Bu masalların hepsi ahlaka mukayip. Al işte sana Rapunzel. Rapunzel, sen bu kızın saçlarını uzatıp aşağı doğru sarkıtıp sevgilisini odasına aldığını biliyorsun.
Aa, bilinen bir şey.
Biliyorsun yani.
Bilinen bir şey.
Şimdi benim kızım bundan özenirse, bakın dilim varmıyor utancımdan ya. Yarın öbürsü gün saçlarını uzatıp da eve erkek atarsa, tanımadığım bir oğlan benim kızımın saçlarına tutunup da eve çıkarsa, odasına girerse, bunun hesabını kim verecek yani? Şimdi bak katil olurum ya. Bu saçlar kesilecek. Kesilecek bunlar.
Mahir, bir baba için zor bir durum. Ama sormak zorundayım çünkü bu şebekeyi çökerttin. Her masalda var mıydı bu durum?
Hepsi, bu masalların hepsi açık konuşuyorum iş. Bunlar o yolun yolcusu yani, ahlaksız. Al işte sana Pinokyo. Bak insanları yalan söylemeye alıştırıyor. Geçen gün bu Pinokyo ile büyüyen çocuğun teki bir yarışma programına çıktı, Kur'an çarpsın dedi, yemin etti.
Kur'an çarpsın ben de basmayacağım. Bak yeminle basmayacağım.
Yemin ederim bak ya, en azından yarışmak diyeceğim.
Allah çarpsın ben de basmayacağım.
Allah çarpsın, tamam.
Yeminle.
50 bin lira, 60 bin lira, 72 bin lira.
Bakın adam yemin ediyor ya, Kur'an çarpsın diyor ya. Neyine güveniyor bu adam? Ha? Tabii ki Pinokyo'ya. Yalan söylersem diyor en fazla diyor burnum uzar diyor, 72 bin lirayla veririm diyor, burnuma estetiği yaptırırım diyor. Milleti yalanlara alıştırıyorlar. Tek bir doğru var, o da Pepe. Ya kül kedisini düşün ya. Anaya babaya karşı asi olmayı, evden kaçıp sabahlara kadar taksiyle parti parti sürtmeyi teşvik etmiyorum. Allah'ını seversen ya.
Ediyor, o kısımlar beni de aşırı rahatsız etti.
Senin kızın benim kızım efendim saat 1'lere 2'lere kadar sabaha kadar taksilerde alemlerden alemlere akacaklar. Ondan sonra da aman boş ver en fazla takside bal kabağına dönüşür. O da zaten benim arabam değil diyecekler, öyle mi? Ya taksi bal kabağına dönüşürse sen bir taksi plakası ne kadar biliyor musun? O bal kabağını o taksicinin... Neyse.
Mahir Bey, nasıl bir süreç yaşadınız? Bütün masalları mı böyle incelediniz? Ne yaptınız?
Ben bu masallara yıllarımı verdim. Bu ülkeye en büyük zararı bu masallar verdi. Zaten masal iyi bir şey olsaydı masal olmazdı. Gerçek olurdu. Bakın araştırmıyoruz, sorgulamıyoruz. Ben bunların iç yüzlerine kadar indim. Bakın mesela Uyuyan Güzel diye bir masal var. Kız uyuyor, adam da gelip onu öperek uyandıracak. Doğru mu? <laughs> Ya olur mu ya? Ya olur mu ya? Allah'ını seversen olur. Bak uyuyorum şimdi gel. Ya öp beni uyandır şimdi gel. Ya öp, öp gel.
Only you.
Evet. Mesela şimdi bakın olmaz. Yanlış işler bunlar. Şimdi benim otobüste mesela karımın kızımın bir gönlü geçti. Gözlerini kapattı uyumaya başladı. Etraftaki adamlardan bir tanesi ben şunu bir uyandırayım öperek derse ne olacak? Bunlar hep yaşanan şeyler. Hep başa gelen şeyler bunlar. Yani bu çocuklar için en okunacak şey Pepe.
Mahir, diğer masallarda da bu tür sıkıntılar var mı?
Ya işte elinde Ali Baba ve 40 haramiler. Soruyorum bu Ali Baba 40 tane haramiyle o mağarada ne yapıyor? Açıl susam açıl derken susamdan ne kastediliyor? Daha ben bu Ali Baba'nın bir çiftliği var. O konulara hiç girmiyorum yani. İneği mö diyor, horozu ö diyor. Bunların cevabı değil. O Ali Baba buraya gelecek. O Ali Baba'yı buraya istiyorum.
Tamam, <clears throat> sakin mi? Mahir Bey, bu şebekeyi yakalatan adam olarak, bunları deşifre eden adam olarak
Evet. Mikrofonu el önüne. Utanmadan hala.
hiç mi sıkıntılı olmayan masal yok? Hepsinde mi tuhaflık var?
Yani var tabii şimdi Pamuk Prenses var yani ama şimdi alt metnine bakmak lazım. 7 tane cüceyle niye aynı evde yaşıyor yani? O cüceler niye her gün manyak gibi ormana gidiyorlar? Bunlar dönünce ne oluyor yani? Gizli günah geceleri mi yaşanıyor yani?
Aa, hiç bu açıdan.
Yani düşündünüz mü?
Yok.
İşte düşünüyoruz, biz düşünüyoruz. Birileri düşünmek zorunda artık bunları. Küçük Prens var. Hiç girmiyorum daha o işe girmiyorum. Küçük Prens'in ne olduğuna girmiyorum da yani.
Tamam Mahir Yolu Takin. En çok peki rahatsız eden ya da bütün bu olayların başlangıcı
Ya beni en çok sinirlerimi tepeme toplayan kırmızı başlıklı kız. Gel. Gel Allah'ını seversen beraber okuyalım. Sen kız ol, ben de nine olayım. Kurt olayım yani. Oku.
Diyaloğu beraber mi canlandıralım?
Beraber canlandıralım. Oku.
Büyük anne sizsiniz, ben şeyim.
Hayır, sen büyük anneyi oyna.
Hı.
Büyük anneyi ben oynayayım. Yani kurt ya.
Tam büyük anne zaten kurt yedi. Değil mi? Büyük anne kurt, ha, büyük anne kurt.
Kurt yedi. Büyük anne kurt.
Okey, tamam.
Sen kızı oyna.
Ha?
Ben de büyük anneyi.
Tamam, okey.
Kurdu oynayayım büyük anne yedi.
Ha tamam, ben şey. Kolların neden bu kadar büyük büyük anne?
Seni daha iyi kucaklamak için.
Kulakların neden büyük peki büyük anne?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Büyük anne, gözlerin neden kocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Büyük anne, büyük anne. İki kere söyledim buraya. Dişlerin neden sivri peki?
Seni daha iyi yiyebilmek için. Ne hissediyorsun şu an? Yüzüme bak, yüzüme. Bak utanma, yüzüme bak. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Sevgili izleyiciler, bazen her şey istediğiniz gibi gitmez. Tıkım sıkıntılar, kimsenin yüzünün bakacak hali kalmaz. Tekrar görüşmek üzere.